Seni çok seviyoruz. Uğrunda ölüyoruz. Biz sana aşığız cimbomum. Peşindeyiz, susmuyoruz. Yani sen de yenilsen de biz her zaman senle çok seviyoruz biz seni. Ali Sami Yen yolunda sarısıyla kırmızısıyla hep ayakta. Seni biz çok seviyoruz, seni çok seviyoruz, seni çok seviyoruz. Sana kurban oluruz cimbomum, yeah, sensiz olmuyor, bu taraftar coşmuyor.